Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Haziran Pazar, ABD Belmont Park'ta 9 koşuluk bir program var. 20.36'da başlıyor. İlk koşu Astoria Stakes koşusu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus. 1100 metre kum pistte start alacak. 4 isim kariyerindeki ilk startlarını kum pistte kazanmış isimler. Birisi ilk kez start alacak. 3 numaralı Donate Life ve 5 numaralı Living Magic Ecurie. Öne çıkan bir isim yok. Kazandıkları koşuların çoğu üst grup maiden koşular. Birbirlerine çok yakın isimler. Kimin geleceği hiç belli olmayan bir koşu. Dolayısıyla burayı kapatacağız. 150 bin dolarlık bir stakes koşu. 6 numaralı Closing Act'le başlayacağız. 120 binlik maiden koşuyu 9 metre kum pistte 52.89'da kazanıyor. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 1 numaralı Union Suite, o da kariyerinin ilk startında 9 metre kum pistteki 34 binlik maiden koşuyu 1,5 boy farkla 53.02 ile kazanıyor. Union Rocks yavrusu Manuel Franco ile start alacak. 6 numaralı Closing Act az önce söylediğimiz gibi Munich yavrusuydu. 4 numaralı Low Mileage Mineshaft yavrusu. O da 9 metre kum pistte 53.46 ile 53 binlik kazandığı bir maiden koşu var. 2 numaralı Golden Ghost Medaglia d'Oro yavrusu 500 bin dolara satın alınmış. Kariyerin ilk startında Dylan Davis'le start alacak. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar da yine kariyerindeki ilk startında baş farkıyla üçüncü olan bir isim. 9 metre çim pistten kuma alınan yarış. 80 binlik bir maiden koşu. Donate Life'ın ekürüsü 5 numaralı Living Magic. Justify yavrusu Victor Carrasco ile start alacak. Aynı jokey ile 9 metrede 54.83 ile kazandığı Park Hipodromu'nda 45 binlik bir maiden koşu var. Dolayısıyla sıralama 6-1-4-2 ekürisi ile beraber 5 numaralı Living Magic bu koşudaki kapattığımız sıralama. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 2200 metre çim pistte start alacak. Bu arada altılı ganyan 20.36'da başlayacak. Erken başlayacak biraz. İkinci koşuya geldik. İkinci koşu 62.500'lük bir şartlı satış koşusu, 100.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 2100 metre çim pistte önceki startında geçen sene baş farkıyla ikinci olan bir isim 1 numaralı Federalist Papers More Than Ready yavrusu. 5 numaralı Shed Nation Dylan Davis de start alacak. O da 160 binlik bir şartlı koşuyu favori olduğu önceki startında 2100 metre çim pistte 2.08.57 ile kazanmış bir isim. 7 numaralı Ensemble John Velazquez ile start alacak. Grup 3 koşulardan bu koşuya geliyor. Onun öncesinde 12 Şubat'ta 2400 metre çim pistten kuma alınan şartlı satış koşusunu 10.5 boy farkla kazanmış Javier Castellano ile favori olduğu iki önceki startı.
Bir de 3 numaralı Biap Manuel Franco ile start alıyor. 1700 çimdeki son startını 1.44.50 ile yaklaşık 3 boy farkla kazanmış. Favori olduğu son startında. Bir de bütçeniz müsaitse Listed ve Black Type koşulardan bu koşuya gelen 2 numaralı Parnak iki önceki startında bu koşulardan önce 1600 çimde kazandığı 3 grup bir şartlı koşu var. 2 numaralı Parnak Flavien Prat ile start alacak bugün. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 kumda bir koşu. 4 numaralı Daddy Knows burada tek olur diye düşündüğüm isim Katie Davis'le. Koşu 45 bin dolarlık şartlı satış koşusu, 85 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 4 numaralı Daddy Knows, ikisi de bu sene olmak üzere son 3 startındaki iki koşuyu kazanmış bir isim. 1600 kumda bu koşular 1.36.63'te kazandığı 16 binlik satış koşusu 5.5 boy farkla Katie Davis'le son startında yine aynı jokeyle 45 binlik şartlı satış koşusunu 1600 kumda kazanıyor. 1.36.31 derecesiyle bugün bu koşuda bu performansıyla bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. 4 numaralı 4. koşu altılı ganyan, ikinci altılı ganyan ilk ayağı Jersey Girl Stakes koşusu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir listed koşu 1200 metre kum pistte start alacak koşuya bakalım. Koşu 150 bin dolarlık bir listed koşu. Toplam ikramiyesi. 4 numaralı Chocolate Gelado büyük bir ihtimalle bugün favori çıkacaktır. Son startında bir grup bir koşuda Breeders' Cup Juvenile Fillies'te kötü bir sonuç almış ama ondan önce Fritz Stakes grup bir koşuyu geçen sene 1600 kumda 1.38.57 ile kazanmış. Ondan önce de kazandığı bir maiden koşu var. 8.5 boy farkla 1200 kumda 1.10.30 derecesi. Son 4 startın, kariyerinin 4 startın 3'ünde favori çıkmış bir isim. Rakip olarak da 2 numaralı Aunt Becca, Uncle Mo yavrusu John Velazquez ile start alacak. Bu da kariyerinde 3 kez start almış. 1200 tapetadaki maiden koşuyu kazanarak kariyerine başlıyor. 1.11.61 favori olduğu ilk startı. Bir de 1200 kumdaki son startını 1.09.73'te 110 binlik bir şartlı koşuyu 6 boydan fazla bir farkla kazanmış. 4 ve 2 altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın ilk ayağında yeterli gibi gözüküyor. Beşinci koşu günün en zor koşusu bana göre 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1800 çimde start alacak koşuya bakalım. Burada biraz fazla isme yer vereceğiz. 65 bin dolarlık şartlı bir koşu. 3 numaralı From Hello ile başlayacağız. Jose Ortiz ile start alıyor.
24 Mart'ta kariyerin ilk startında 1300 kumda maiden koşuyu yarım boy farklı kazanıyor. Daha sonra iki tane 50 binlik şartlı koşularda 1700 çimde ikincilikleri olan bir isim. Jose Ortiz ile start alıyor. Bugün 3 numaralı From Hello. 1 numaralı Don't Mess With Tess, Dylan Davis ile start alacak olan bir isim. Önceki startında yarım boy farkla ikinciliği var. 1670 tapeta'da. 8 numaralı Electorate Manuel Franco ile start alıyor. 1700 çimde son startında favori olduğu koşudaki maiden koşuyu burun farkıyla 1.43.76 ile kazanan bir isim. 9 numaralı Up Her Sleeve Javier Castellano ile start alacak. Son 5 startında birini kazanmış, diğer üçünde de tabelada yer bulmuş bir isim. 10 numaralı Peck AK Girl Ruben Silvera ile start alıyor. Favori olduğu son startında ikinciliği var 1600 çimde. Ve iki isim daha söyleyeceğim. 7 numaralı Fredun Jamie Torres ile start alıyor. 1600 kumda önceki startını 23 Nisan'da 4 boy farkla 1.38.95 ile kazanmış. Ondan önce de 19 Mart'ta 1600 kumdaki bir koşuyu 1.44.63 ile 5 boy farkla kazanan bir isim. Bir de 5 numaralı Always Laughing Trevor McCarthy ile start şans verdiğim son isim. Son iki startında 1600 tapeta ve 1700 çimdeki Maiden ve 30 binlik satış koşularını kazanan isim. Maiden koşu 1600 tapeta 1.39.52, 1700 çim 1.43.68 dereceleri. Altıncı koşu iki yaşlı dişilere mahsus bir maiden koşu. Çoğu ilk kez start alacak. 1000 metre çim pistte start alacak bu koşu. Koşuya gidelim. 90 binlik 3 grup bir maiden koşu. 4 numaralı Precisely More Than Ready yavrusu Wesley Ward'un antrenör ettiği Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. 7 numaralı Kodiak Wintergreen Jose Ortiz ile start alıyor. 153 bin dolara satın alınan bir isim. 5 numaralı My Fly More Than Ready yavrusu Jose Lezcano ile ve 2 numaralı Smooth Waves English Channel yavrusu Michael Maker'ın antrenör ettiği Flavien Prat ile start alacak olan isimler. Bir de 6 numaralı Beats Manuel Franco ile eklenebilir bu kuponda, bu ayakta. 7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu 65 bin dolarlık orta grup bir şartlı koşu. 7 numaralı Win for Gold Kendrick Carmouche'la start alıyor. Son startında bir ikinciliği var 1300 kumda. 8 numaralı Nolo Contesto aynı koşuda düzeltiyorum. Bir önceki startında Win for Gold'un arkasından üçüncülüğü var. Son 5 startında bir koşusunu kazanmış. Diğer dördünde de tabelada yer bulmuş bir isim. 6 numaralı Build to Last Dylan Davis'le start alıyor. Son 3 startında 1200 kumda 2 ikinciliği var. 10 Mart 15 Nisan tarihlerinde ve 4 numaralı Turn and Conditions önceki startındaki 25 binlik satış koşusunu 9,5 boy farkla 1300 kumda 1.17.60'da kazanmış 14 Nisan'da.
Bir de 3 numaralı Inevitable Connection Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim son isim. 8. koşu Tremont Stakes koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir listed koşu. 1100 kumda start alacak. Burada da Gold Sweep Jose Ortiz'le koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşuya bakalım. Koşu 150 bin dolarlık bir listed koşu. 6 numaralı Gold Sweep 120 binlik oldukça üst grup bir maiden koşuda 1000 metre kum pistte boyun farkıyla ikinci oluyor. Bugün Jose Ortiz'le bu koşuyu kazanmaya en yakın aday. Diğerlerinin kazançları birkaç derece düşük koşularda. Dolayısıyla bugün 6 numaralı Gold Sweep bu önemli koşuda boyun farkıyla ikincilik yakaladıysa bugün bu koşuyu Jose Ortiz'le kazanır gibi gözüküyor. Son koşuya geldik. Bir grup 2 koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1800 çimde start alacak Wonder Again Stakes koşusu. 200 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 2 numaralı Revalita ile başladık. Jose Ortiz'de start alacak olan son bu seneki iki startında 1600 çimdeki bir grup 3 koşuda bir boydan az bir farkla dördüncülüğü var. Son startında bir grup 2 koşuda bir boydan az bir farkla ikinciliği var. 1700 metre çim pistte. 3 numaralı Venencia, Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Fransa'da kariyerin ilk startını geçen sene 1900 Tapeta'da maiden koşuyu kazanıyor. Son startında 3 grup bir şartlı koşuda favori çıkıyor. Üçüncülüğü var 1600 çimde. 8 numaralı Spencer John Velazquez ile start alacak. Kariyerin iki startında 1 Nisan'da 1600 çimdeki maiden koşuyu 1.36.29'da kazanıyor. Son startında da 1700 çimde 1.42.92 ile kazandığı bir şartlı satış koşusu var. 4 numaralı Juniper Moons aynı koşuda Spencer'ın kazandığı koşuda ikinciliği var. Javier Castellano ile start alacak bugün. Son olarak Prairie Quisti Flavien Prat ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da 1800 metre çim pistteki son starttaki 90 binlik maiden koşuyu 1.48.17 ile kazanan bir isim. Amerika yarışlarına altılı ganyan oynuyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğinizi düşündüğüm hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu zor bir koşu. Astoria Stakes koşusu 2 yaşlara mahsus. Şu sıralamayla kapatıyoruz. 6 numaralı Closing Acts, 1 numaralı Union Suite, 4 numaralı Love Knowledge, 2 numaralı Golden Ghost ve 5 numaralı Living Magic, 3'ün ekürisi, Donald Life'ın ekürisi. İkinci koşu 1 numaralı Federalist Papers, 5 numaralı Shed Nation, 7 numaralı Ensemble, 3 numaralı Biap ve 2 numaralı Parnak. Üçüncü koşuda Daddy Knows'un bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Katie Davis'le dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı 22.09'da başlıyor. Chelsea Girls Stakes koşusuyla. 4 numaralı Chocolate Gelato ve 2 numaralı Aunt Becca yeterli gibi gözüküyor. 5. koşu 3 numaralı From Hello, 1 numaralı Don't Mess With Test, 8 numaralı Electorate, 9 numaralı Up Her Sleeve, 10 numaralı Pex AK Girl, 7 numaralı Fredrian ve 5 numaralı Always Laughing. 6. koşu 4 numaralı Precise ile başladık. 7 numaralı Kodiak Winter Green, 5 numaralı My Fly ve 2 numaralı Smooth Waves ile 6 numaralı Beats. 7. koşu 7 numaralı Win for Gold, 8 numaralı Nolo Contesto, 6 numaralı Build to Last, 4 numaralı Terms and Conditions ve 3 numaralı Inevitable Connection. 8. koşuda 6 numaralı Gold Sweep Jose Ortiz ile bu koşuyu kazanması lazım gibi gözüküyor. Son koşuda da 2 numaralı Revalita, 3 numaralı Venencia, 8 numaralı Spansive, 4 numaralı Juniper's Moon ve 5 numaralı Prerequisite koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bu pazar günü mutlu bir pazar ve bol şanslar diliyorum. Hepinize iyi günler.